Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda sizlere Tebbet Suresi'nden bahsedeceğim. Tebbet Suresi namazlarda okuduğumuz kısa sureler arasına geçmektedir. Ama Tebbet Suresinde bir mucize vardır ki bu mucize bizi çokça etkilemektedir. Kur'an'a olan imanımızı arttırıp imanımızı kuvvetlendirir bu mucize.
Bu mucize şu: Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasından bahsetmektedir Tebbet Suresi ve amcasının karısından bahsetmektedir. Yani Ebu Leheb ve karısından.
Ebu Leheb ve karısı İslamiyet'e çok büyük zararlar vermişlerdir. Mesela namaz kılarken yüzlerine pislikler atmışlardır. Ya İslam ya Müslümanlara ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme çok büyük zararlar vermişler ve İslamiyet'in yayılmaması için, yalan olduğunu ispatlamak için ellerinden gelen bütün imkanları kullanmışlardır. Bunun üzerine o kadar kötülük yapmışlar ki ayette isimleri geçmektedir. Bakın, Kur'an'da birinin ismi geçiyorsa o adam gerçekten örnek olarak, yani kötüyü örnek olarak gerçekten en kötüler arasına geçmek. Geçsin ki ismi geçebilsin Kur'an'da. Kur'an örnek olarak en kötülerin ismini alır. Ebu Leheb ve karısının da ismi geçiyorsa zaten anlayın ne kadar kötülükler yaptığını oradan tahmin edin.
Aynı şekilde de o kadar zarar vermişler ki İslamiyet'e ve İslamiyet'i çürütmek adına, İslamiyet'i yok etmek adına adeta ömürlerini heba etmişlerdir. Ömürlerini buna adamışlardır. Ee, bu sırada işte ayet iniyor. Ayette şu: Ebu Leheb ve karısı ina, iman etmeyecek, yani cehenneme gidecektir diyor ayette. Şimdi ayetin mucize kısmına gelecek olursak, yaşayan iki kişi hakkında ayet iniyor. Ve ayette diyor ki siz ikiniz iman etmeyeceksiniz ve cehenneme gideceksiniz. Bakın mucizeye bakın. Yani bu ayet indikten yedi sekiz sene sonra yaşayıp öyle ölüyorlar. Ve bu ayeti yedi sekiz yıl boyunca duyuyorlar ama iman etmek akıllarına gelmiyor. Ebu Leheb ve karısı bu ayeti duyduğunda ikisi de iman etseler, bakın kalben değil yani sadece sözlü olarak yalandan iman etseler, Kur'an-ı Kerim yani İslamiyet biterdi arkadaşlar. Nasıl biterdi? Bakın arkadaşlar, diyeceklerdi ki bak senin Allah'ın daha benim iman edeceğimi bile bilmiyor. O yüzden senin getirdiğin din yalandır diyeceklerdi. Ama yedi sekiz yıl yaşadıklarına rağmen bunu söylemek akıllarına gelmiyor. Düşünün, iki kişiyi düşünün, ee, ömürlerini İslamiyet'e adamışlar. Yani İslamiyet'in çökmesine, İslamiyet'in iptal olmasına, İslam düşmanlığına adamışlar ve haklarında bir ayet iniyor. Bu sözü söylemek akıllarına gelmiyor. Demek ki Allah onlara bu sözü söyletmiyor. İşte bu bile Kur'an'a olan imanınızı arttırır. Kur'an'ın, bakın Kur'an'da hiçbir mucize olmasın. Bu mucize bile Kur'an'ın hak kitap olduğunu bana gösteriyor. Çünkü yaşayan biri hakkında bir ayet iniyor ve o kişi yedi sekiz yıl boyunca bu ayeti duyuyor ve yaşıyor. Diyemiyor ki ben iman ettim, bak senin kitabın yalan söylüyor. Bunu dese ortadan kaldırır her şeyi ama bunu diyemiyor. İşte bunu diyemiyorsa o kitabı indiren Allah'tır. O kitap hak kitaptır. O kitabın, o kitap hangi dini getirmişse o din Allah'ın dinidir diyorum. Peki bu ayetten bile bakın ufak bir mantıklı açıklamayla bile ben Kur'an'ın hak kitap olduğuna hemen iman ediyorum. Bu anlattığım olaydan sonra bile insanın Kur'an'a olan imanı artar ve hatta Kur'an'ın hak kitap olduğuna iman etmesi gerekir. Bu çünkü çok büyük bir olaydır.
Namazlarda okuduğumuz, her zaman okuduğumuz bu Tebbet suresindeki mucize gerçekten önemli bir mucizedir. Yani bunu göz ardı etmemek gerekiyor.
Yani arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette diyor ya, akıl etmez misiniz, hiç tefekkür etmez misiniz diye Allah bize de söylüyor. Eğer Kur'an'da hata olmuş olsaydı zaten Allah bizi her ayetin sonunda düşünmeye ve akıl etmeye, yani sorgulamaya itmezdi. Zaten Kur'an'da hata var diyenler genellikle abdest almasını bilmeyen cahiller. Adam abdest almasını bilmiyor, Kur'an'da hata var diyor. Daha sen abdest almasını bilmiyorsun, Kur'an'ı eleştirmeye kalkıyorsun. Önce bir haddini bilmen gerekiyor.
Yani bu kadar mucize varken hala inanmamak gariptir. Bunları söyleyenlerin profesör olması veya bilim adamı olması ayrı bir ironidir. Neden? Çünkü abdest almasını bilmeyen insanların Kur'an'da hata var demesi saçmadır. Sen de abdest almasını bilmiyorsun. Kur'an'da hata var yok. Bunlar senin bilgin içerisinde olan şeyler değil ki. Sen daha abdest almasını bilmeyen birisin. İslamiyet konusunda bir cahilsin. Yani tıpkı şuna benzer. Ben bir manava gidip bana ilaç yaz desem mantıklı olur mu? Olmaz. İlaç yazılmak istiyorsan doktora git, manava gitme. Domates almak istiyorsan manava gidebilirsin ama ilaç istiyorsan gidersin doktordan yazdırırsın, eczaneden aldırırsın. Tıpkı buna benzer arkadaşlar. Matematik profesörü olsun, fizik profesörü olsun, eğer İslamiyet hakkında bilgisi yoksa, abdest almasını dahi bilmiyorsa bu adamın din hakkında konuşması çok ironik oluyor, çok komik oluyor yani. Ya bugün bir kişiyi düşünün, adam matematik, matematiğin m'sini bilmesin, kalkıp matematik saçmadır demese gülünç olur değil mi? Aynı o şekilde de sen İslamiyet hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. İki tane meal görmüşsün, İslamiyet'e saçmadır diyorsun, İslamiyet eksiktir diyorsun, İslamiyet haşa Arap uydurmasıdır diyorsun. Ya sen İslamiyet'in daha abdestini bile bilmiyorsun. Nasıl Kur'an'a kadar yükselip Kur'an'da saçma var diyebiliyorsun sen bunu? Nasıl bunu söyleyebiliyorsun? Ve sizler nasıl bunlara inanabiliyorsunuz? Eğer birine inanmak istiyorsanız o kişinin yani e, matematikle alakalı bir sorunuz varsa gidip matematik hocasına sormanız lazım. Gidip bir manava sormayın. Aynı o şekilde de din hakkında sorularınız varsa dini temsil eden en azından Müslüman insanlara sorun. Gidip matematikle ne alakası var bir matematik profesörünün dinle? Bir tarih profesörünün dinle ne alakası olabilir? Her işin ehline sormanız gerekir. Yani futbolla alakalı bir sorunum varsa gider ben futbolcuya sorarım. Gidip manavcıya sormam.
Çok ironik geliyor bana, çok gülünç geliyor. Yapmayın böyle şeyler. Ee, bir de sizin karşınızda taraftar olması da, yani sizi destekleyenlerin olması da ayrı bir cahilliğin gösterisidir bu. Yapmayın böyle şeyler. Lütfen bu kadar ayet varken gözlerinizi kapatıp kendinize karanlık etmeyin. Boşuna karanlık yapmayın. Açın gözlerinizi, görün güneş gibi İslamiyet'i. İslamiyet'i göreceksiniz zaten. Her ayet akıl sahipleri için birer ispattır, birer mucizedir. Ama inanmayan, inanmayan için, inanmak istemeyen için zaten bütün ayetleri getirsen, dağlar kadar mucize getirsen ona da tabii ki bir kılıf uyduracaktır. Minareyi çalan kılıfını uydurur derler. Sizler de öyle uydurursunuz. Uydurun bakalım ölünce neler olacak sizlere.
Onu da görünce ne yapacaksınız? O zaman zaten en ateistiniz bile en Müslümanınıza dönüşür. İnşallah erkenden hidayet hepinize nasip olur. Bu kadar şeyi görmezden gelmeyin. Her şeyde zeki olduğunuzu söylüyorsunuz. Bu ateizme gelince, işin dini boyutuna gelince neden zekanızı bir köşeye bırakıp böyle saçma şeylerin arkasından gidiyorsunuz? Anlamış değilim. Ve selam, Allah'a emanet olun dostlar.